Hepimizin yaşamında zihnimizin düşmanımızmış gibi göründüğü anlar olmuştur. Yaşamda yaptığımız hataları tekrar tekrar düşünürüz ve o hatalar zihnimizin bir kenarında durur ve bize vicdan azabı verir. Bu duyguları mutlaka hepimiz yaşamışızdır. Peki bu olumsuz düşünceler bizim hayatımızı zorlaştırmak için mi var? Olumsuz düşünceler neden var? İnsana herhangi bir katkısı yok ise olumsuz düşüncelere ve duygulara neden sahibiz? Biz bunları kendi lehimize kullanabilir miyiz? İşte bu video size olumsuz düşüncelerimizi nasıl kendi avantajımıza kullanacağımızla ilgili bilgiler verecek. Her şeyden önce bu olumsuz düşüncelerin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mesela kendi kendimize başarısız olacağım, yeterince iyi değilim, ben bunu hak etmiyorum ya da herkes benden daha iyi. Bu düşünceler bizi bu şekilde gerilere doğru çeker. Ancak bilmelisiniz ki bu düşüncelerin hiçbiri özünde aslında bizi geriye çekmek için oluşan düşünceler değildir. Bu düşünceler aslında bizi korumak için varlar. Bilinçaltımız aslında bizi korumakla görevli olan ilkel dürtülere sahiptir. O yüzden onun için en güvenli olan şey günlük rutininizdir. Günlük rutininizin dışına çıktığınız andan itibaren size korku pompalamaya ve olumsuz düşünceler yaymaya başlar. Böylece o rutin dışına çıkmanıza pek fazla izin vermez. Bunu da size kötülük olsun diye de yapmaz. Şunu bilir: ben burayı biliyorum. Ben buradaki olaylara hakimim. Eğer buradan çıkarsam nelerle karşılaşacağımı bilmiyorum. Bilmediğim şey de benim için tehlikelidir der. Bu nedenledir ki rutininizi mümkün mertebe korumaya çalışır. İşte bu olumsuz düşünceler de bunun yansıması olarak zihnimizde kendine yer edinir. Psikolog Aaron Beck tarafından geliştirilmiş olan bilişsel davranışçı terapi bu tür olumsuz düşünceleri anlamamıza yardımcı olmaktadır. Beck, bu düşüncelerin kökeninde insanların kendilerini koruma refleksi olduğunu öne sürmektedir. Eğer bu düşüncelerin farkına varmaz iseniz, bilinçaltınızın bu şekilde size bir oyun oynadığını anlayamaz iseniz, işte o zaman bunun tuzağına yakalanır ve her zaman o rutinle yaşarsınız yaşamınızı. İşte bunun için en önemli önceliğimiz farkındalık. Yani olumsuz düşüncelerin farkına varmak. Olumsuz düşüncelerimizin ve genel düşüncelerimizin farkına varmak aslında onları kontrol etmenin ilk adımıdır. Yani sorunu göremezseniz sorunu da çözemezsiniz. İnsanlar bu olumsuz düşüncelerle karşı karşıya geldiklerinde genellikle onları görmezden gelerek kaçınma davranışı sergilerler. Ancak bu bir çözüm değil. Bu olumsuz düşüncenin gücünü artırmaktır.
Ve nitekim gün geçtikçe o olumsuz düşünce daha da artar. Bunun yerine su etkisi adı verdiğimiz su gibi olmak daha uygun bir davranış olacaktır. Ne demek bu su gibi olmak? Düşüncelerimizi izlemeyi ve kabul etmeyi öğrenmeliyiz. İşte bunu farkındalık teknikleriyle rahatlıkla yapabiliriz. Öncelikle içinizden olumsuz bir düşünce geldiğinde kendi kendinize bu işi asla yapamayacağım, bu işi asla bitiremem gibi bir düşünce geldiğinde bu düşünceye kapılmadan önce hemen bir an önce durun. Kendinize şu soruyu sorun. Bu gerçekten doğru mu? Bu düşüncenin arkasında ne var? Çok basitmiş gibi görünen bu sorular düşünceleriniz üzerindeki kontrolü güçlendirecektir. Farkındalık üzerine yapılan birçok araştırma şunu göstermiştir ki olumsuz düşünceleri gözlemleyip fark ettiğinizde onların üzerinizdeki etkisini azaltacaksınızdır. 2014 yılında Harvard Üniversitesi tarafından yapılan bu farkındalık araştırmalarına göre olumsuz düşünceleri fark ettiğinizde dahi stres seviyenizin azaldığı ve zihinsel esnekliği artırdığı ortaya konmuştur. İşte bu aşamadan sonra üçüncü bir adım ortaya çıkar. Olumsuz düşünceleri güçlü kararlara dönüştürmek. Olumsuz düşünceler sadece engel değil, aynı zamanda güçlü birer araç olabilir. Bu düşünceleri stratejik bir kaynak olarak kullanalım. İşte bu stratejik kaynaklık sayesinde olumsuz düşünceler bizim hayatımıza hiç olmadığı kadar yarar sağlayacaktır. Bunu nasıl yapacağız diye söylediğinizi duyar gibiyim. Çok basit. Herhangi bir proje başlatacağınızı düşünelim veya bir iş yeri kuracağınızı, bu girişimi yaparken içinizdeki o olumsuz düşünce hemen devreye girdiğini varsayalım. Ve bu olumsuz düşünce size şöyle söylüyor: başarısız olacağım. İşte bu olumsuz düşünceyi hemen fark ediyoruz ve fark ettiğimiz bu düşüncenin bize bir uyarı olduğunu kabul ediyoruz. Yani başarısız olma ihtimalinizi ortaya çıkarabilecek potansiyel engellerin ne olduğunu bulacağız, tespit edeceğiz ve bu olasılıklara karşı önlem alacağız. Bu işi engelleyecek ve başarısız yapabilecek olası engeller ne? İşte bu engelleri araştırmaya başlayacağız ve planlarımızı tekrar gözden geçireceğiz. Ve tekrar bir plan yapacağız. Böylece sürekli olarak olası engellerin her birini ortadan kaldıracağız. Böylece çok geniş çaplı elimizde bir plan olacak. Böylece olumsuz düşünceleri avantajımıza rahatlıkla çevirebiliriz. Tabii ki kendi kendinize söylediğiniz bu sözlerin her biri aslında birer telkindir kendinize.
Yani bir insan kendi kendine gelip de ben başarısız olacağım, ben bunu yapamam, sen beceriksiz birisin gibi ifadeler kullanması aslında kendisinin kendi bilinçaltına bunu iletmesi demektir. Ve bilinçaltı da hiç merak etmeyin, komut senden geldiği için de bunu kabul edecektir. Ve gerçekten öyle değilsen dahi bilinçaltın davranışlarını bu yönde yönlendirmeye başlayacak. İşte bu noktada telkinin gücünü görebiliyoruz. Yani telkinler olumsuz düşüncelerinizi pozitife çevirebileceği gibi pozitif davranışları veya düşünceleri de negatife çevirebilir. Çünkü çevrenizden, kendinizden ne tür telkin geleceğini bilemezsiniz. İşte bu noktada bu konuyu geniş çaplı olarak incelediğim yeni bir kitabı yayınladım. Telkinler Rehberi. Zihinsel güç ve dönüşüm rehberi olarak da adlandırdığım bu kitabın içerisinde telkinler konusunda size çok geniş bir bilgi verecektir. Bu sayede telkinlerin gücünü hem anlayabilirsiniz hem bu çevresel telkinlerden nasıl kurtulabileceğinizi veya kendinize hangi telkinin nasıl etki sağlayabileceğini öğrenebileceğiniz gibi bilinçli bir şekilde tüm telkin çeşitlerini uygulamayı öğrenebilirsiniz. Bu kitabın içerisinde bilinçaltınızı nasıl programlayacağınız, olumsuz düşüncelerinizi nasıl dönüştürebileceğinizi ve zihinsel gücünüzü nasıl artırabileceğinizi net bir şekilde göreceksiniz. Ayrıca zihinsel programlama teknikleri, telkinlerin gücü ve meditasyon gibi konular da işleniyor. Telkinlerle ilgili daha fazla bilgi edinmek ve telkinlerin o gücünü avantajınıza kullanmak ve telkin çeşitlerini de yine öğrenmek için kitabı rahatlıkla alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında kitabın linkini bulabilirsiniz. Kitabın içerisinde yer aldığı gibi olumsuz düşünceler bize riskleri gösterir. Ama aynı zamanda güçlü bir öğretici de olabilirler. Başarısızlık korkusuyla yüzleşip bu korkudan ders almak bizi daha güçlü kılar. Her olumsuz düşünce bizim için büyüme, gelişim ve fırsat demektir. İşte bu farkındalığa sahip olmak başarılı insanların en önemli özelliklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki ya siz olumsuz düşüncelerinizi avantajınıza kullanmaya ilk nereden ve hangi olumsuz düşüncenizden başlayacaksınız? Ancak şunu unutmayın. Olumsuz düşünceler her zaman var olacak. Onlarla savaşanlar ise onlarla vakit kaybederken sen onu sırdaşın, Dostun ve bir sonraki başarıya ulaşabilmek için basamak olarak kullanacaksın. Ve bu tamamen elimizde. Yeter ki onun farkında olun. Tabii ki bu aşamada da Telkinler Rehberi kitabımda size destek olabilir. Eğer isterseniz onu da bu süreçte yanınızda rehber ve destekçi olarak tayin edebilirsiniz. Bu arada 5000 aboneye çok az kaldı. Bu süre içerisinde desteklerinizi talep ediyorum ki bu ay içerisinde hemen 5000 olup yeni programlar ve yeni tarzda videolarında kilidini açalım. Ne dersiniz? O halde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.